Üçüncü soruya hoş geldiniz. Şimdi hemen soruyu okuyarak bize ne demek istediğine bakalım. Yanda bir ortaokuldaki öğrencilerin farklı kalınlıktaki mavi ve pembe renkli iplerden birini kullanarak yapmış oldukları kedi tırmalama tahtaları görülmektedir. Burada görüyoruz zaten. Bu kedi tırmalama tahtalarının her biri için kaç metre ip kullanıldığı ve bu iplerin bir metresinin fiyatı aşağıda verilmiştir demiş. Mavi kedi tırmalama tahtası için arkadaşlar mavi ipten on beş metre kullanıyorum ve metresinin fiyatı dört T L. Pembe kedi tırmalama tahtası için on iki metre ip kullanıyorum ve metresi ne kadar arkadaşlar? beş T L. Öğrencilerin yaptığı kedi tırmalama tahtalarının tümü için iki renk ipten de eşit uzunlukta kullanılmış ve kullanılan iplerin toplam maliyeti bin dört yüz T L ile bin yedi yüz T L arasında olmuştur. Buna göre kaç tane kedi tırmalama tahtası yapılmıştır diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar benim buradaki ince nüansım ne? Kedi tırmalama tahtaları için kullanılan buradaki iplerin miktarları eşitmiş. E o zaman bir tane kedi tırmalama tahtası için on beş metre ip kullanıyorum. Bir tane burada kedi tırmalama tahtası için on iki tane ip kullanıyorum. O zaman benim total ipimin miktarı on beş ve on ikinin ne olması lazım? Katı olması lazım. Yani biz burada on beş ile ne yapacağız? on ikinin o zaman ekokunu alacağız. on beş ile on ikinin ekokunu arkadaşlar artık almayı biliyorsunuzdur ama ben buraya yine de yazmak istiyorum. on beş, on iki, ikiye böldüğümüz zaman altı, on beş, ikiye böldüğümüz zaman üç, on beş, üçe böldüğümüz zaman bir, beş, beşe böldüğümüz zaman bir. Arkadaşlar buradan da ekok ne gelecektir? Ekok iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki ile beşi çarparsak altmış metre gelecek. Niye metre? Çünkü burada on beş metre kullanılmış, burada on iki metre kullanılmış. Sonucumuzda ne gelir her zaman? Metre. Şimdi ekokumuzun bizim altmış metre olduğunu bulduk. O zaman en az miktarda arkadaşlar mavi ipten altmış metre ve pembe ipten ne kadar? altmış metre kullanacağım. Şimdi altmış metre iple bu maviden kaç adet ben kedi tırmalama tahtası yapabilirim? dört adet. Buradan altmış metre iple on iki metre ip kullanarak pembeden kaç tane yapabilirim arkadaşlar? beş adet. Sakın bakın bu fiyatlarına aldanmayın. Şimdi biz bir tane kedi tırmalama tahtasının bize ne kadar mal olduğuna bakalım. Şimdi maviye bakalım. Mavi için bir kedi tırmalama tahtasında on beş metre ip kullanıyoruz. Her kullanmış olduğumuz bir metre ipin fiyatı dört T L olduğuna göre on beş çarpı dörtten bize maliyeti ne kadar arkadaşlar bir kedi tırmalama tahtasının? altmış T L.
Buraya bakıyoruz. Pembe de bir kedi tırmalama tahtasının on iki metre ip kullanıldığını görüyoruz. Her metresinin fiyatı da beş T L olduğuna göre on iki çarpı beşten arkadaşlar burada bize maliyeti ne olacak? altmış T L maliyeti olacak. Bakın bu bir tanesinin maliyeti. Bir tanesi. Şimdi buraya baktığımız zaman biz mavi için dört adet, pembe için beş adet kullanıyoruz. O zaman diyorum ki ben buraya dört adet mavi için fiyatına bakarsam altmış çarpı dörtten iki yüz kırk T L bana ne ilgi var o zaman bunun maliyeti. Aynı şekilde burada beş adet olduğundan dolayı arkadaşlar beş ile altmışı çarptığımız zaman burada beş adet yazmayalım. üç yüz T L bize ne olacak? Bunun maliyeti olacak. Tamam. O zaman arkadaşlar burada toplam bize maliyet ne geldi? beş yüz kırk T L bize maliyeti var. Ama bizim buradaki total maliyetimiz bin dört yüz ile bin yedi yüz T L arasında olacağından dolayı ne yapıyoruz? beş yüz kırkın katlarını alacağız. beş yüz kırkın katlarını almadan önce arkadaşlar şuna dikkat ediyorsunuz. Bakın burada dört adet, burada beş adet kullanıyoruz. Tamam. Şimdi beş yüz kırkın iki katını alırsak ne gelecektir? bin seksen gelecek. Bir beş yüz kırk daha eklersek arkadaşlar bizim maliyetimiz ne olacaktır? bin altı yüz yirmi T L olacak. bin dört yüz ile bin yedi yüz arasında olduğuna göre o zaman bizim şartımıza uyan bu vardır. Arkadaşlar bakın burada dört adet ve beş adet olmak üzere toplamda neyimiz vardı? dokuz adet kedi tırmalama tahtımız vardı. Bakın burada bir beş yüz kırk daha ekledik. dokuz adetimiz zaten vardı. Buradan artı bir dokuz adet daha geldi mi? E burada ne yaptık arkadaşlar? Yine bir beş yüz kırk eklemiştik. Bir beş yüz kırkta da yine dokuz adet kedi tırmalama tahtası geldi. Son durumda üç adet beş yüz kırk T L harcadık. Her beş yüz kırk T L'de dokuz adet kedi tırmalama tahtası yapmıştık. O zaman arkadaşlar buradan dokuz adet kedi tırmalama tahtamız var. Buradan dokuz adet. Buradan da dokuz adet geldi. Hepsini toplarsak toplamda yirmi yedi adet mavi artı pembe Kedi şöyle tırmalama tahtası oluşacak. Tamam. Cevabımız bizim buradan ne gelecek? yirmi yedi. Bakın arkadaşlar, bir önceki soruları sırasıyla dinlediyseniz mantık aynı zaten. Burada dikkat etmemiz gereken noktayı özellikle sarı fosforlu kalemle çizdim. İki renkten. Burada dikkat etmeniz gereken yeri özellikle fosforlu kalemle çizdim. İki renk ipten de eşit uzunlukta olduğunu söyledim. Ben ne yaptım? Bunların ekokunu aldım. altmış metre dedim. altmış metreyi bulduktan sonra e o zaman dedim ki burada dört adet, burada beş adet benim kedi tırmalama tahtası yapabileceğimi buldum. Arkadaşlar bir sonraki soruda görüşmek üzere. Bize ne kadar mal olduğuna bakalım. Şimdi maviye bakalım. Mavi için bir kedi tırmalama tahtasında on beş metre ip kullanıyoruz. Her kullanmış olduğumuz bir metre ipin fiyatı dört T L olduğuna göre on beş çarpı dörtten bize maliyeti ne kadar arkadaşlar bir kedi tırmalama tahtasının? altmış T L. Buraya bakıyoruz. Pembe de bir kedi tırmalama tahtasının on iki metre ip kullanıldığını görüyoruz. Her metresinin fiyatı da beş T L olduğuna göre on iki çarpı beşten arkadaşlar burada bize maliyeti ne olacak? altmış T L maliyeti olacak. Bakın bu bir tanesinin maliyeti. Bir tanesi. Şimdi buraya baktığımız zaman biz mavi için dört adet, pembe için beş adet kullanıyoruz. O zaman diyorum ki ben buraya dört adet mavi için fiyatına bakarsam altmış çarpı dörtten iki yüz kırk T L bana ne ilgi var o zaman bunun maliyeti. Aynı şekilde buradan beş adet olduğundan dolayı arkadaşlar beş ile altmışı çarptığımız zaman burada beş adet yazmayalım. üç yüz T L bize ne olacak? Bunun maliyeti olacak. Tamam. O zaman arkadaşlar burada toplam bize maliyet ne geldi? beş yüz kırk T L bize maliyeti var. Ama bizim buradaki total maliyetimiz bin dört yüz ile bin yedi yüz T L arasında olacağından dolayı ne yapıyoruz? beş yüz kırkın katlarını alacağız. beş yüz kırkın katlarını almadan önce katların beş yüz kırkın katlarını almadan önce arkadaşlar şuna dikkat ediyorsunuz. Bakın burada dört adet, burada beş adet kullanıyoruz. Tamam. Şimdi beş yüz kırkın iki katını alırsak ne gelecektir? bin seksen gelecek. Bir beş yüz kırk daha eklersek arkadaşlar Bir beş yüz kırk daha eklersek bin altı yüz ne olacaktır? Bizim maliyetimiz bin altı yüz yirmi T L olacak. Bir beş yüz kırk daha eklersek arkadaşlar bizim maliyetimiz ne olacaktır? bin altı yüz yirmi T L olacak. bin dört yüz ile bin yedi yüz arasında olduğuna göre o zaman bizim şartımıza uyan bu vardır. Arkadaşlar bakın burada dört adet ve beş adet olmak üzere toplamda neyimiz vardı? dokuz adet kedi tırmalama tahtımız vardı. Bakın burada bir beş yüz kırk daha ekledik. dokuz adetimiz zaten vardı. Buradan artı bir dokuz adet daha geldi mi? E burada ne yaptık arkadaşlar? Yine bir beş yüz kırk eklemiştik. Bir beş yüz kırkta da yine dokuz adet kedi tırmalama tahtası geldi. O zaman üç adet, o zaman üç tane dokuz adet kedi tırmalama tahtamızdan, o zaman üç tane, o zaman üç adet beş yüz kırk T L harcayacağız. Yani üç adet, son durumda üç adet beş yüz kırk T L harcadık. Her beş yüz kırk T L'de dokuz adet kedi tırmalama tahtası yapmıştık. O zaman arkadaşlar buradan dokuz adet kedi tırmalama tahtamız var. Buradan dokuz adet. Buradan da dokuz adet gelecek. Hepsini toplarsak toplamda yirmi yedi adet mavi artı pembe kedi şöyle tırmalama tahtası oluşacak. Tamam. Cevabımız bizim buradan ne gelecek? yirmi yedi. Arkadaşlar bir sonraki soruda görüşmek üzere.